Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.
Kripto Akademi 3. Makro Altcoin videosunun yapay zeka altcoin'larının ikinci bölümü. Evet dostlar, Binance Global'in yapay zeka coin'larından IO'da sıra. Daha henüz bulut oluşmamış. Bu şekilde bunu da beklerim. Yukarı doğru hedeflerimiz hemen hemen 15 dolar, 20 dolar ve 25 dolar diye gitmekte. Fazla bir geçmişi yok, fazla bir geçmişi diğer borsalarda da yok. Yukarı yönlü güzel hedefleri var. Bir miktar risk dağılımı yapılabilecek bir proje. Evet, bir diğer proje ise RLC. RLC eski geçen döngüde olan bir proje ya da geçen döngüde çıkmış olan bir proje. 2019'larda çıkmıştı. Burada da şu dip nokta çok konuşulmuştu. Bakın <laughs> inanamayacaksınız. Burada resmen sıfırı görmüşüz. İşte burası pandemi dönemiydi. Acaba RLC tekrardan toparlanır mı diye konuşuluyordu piyasada. Pandemi çöküşüyle birlikte o dönemlerde tam 2 dolarlara vurmuştu. Ondan sonra derin bir çanak oluşturdu. Biz de tabii orada fiyatlamasını yapmıştık. Şu anda bizim bu yeni çıkan coinlarda da aynen böyle bir durum olabilir arkadaşlar. O yüzden söylüyorum, lütfen stopla gitmeye çalışın. Ve bu yeni projelerde eğer yukarı doğru hacim kazanmaya başlarsak muhakkak ama muhakkak bir miktar sepetinizde bırakmaya özen gösterin. Bakın ta bu tepesi 16,5 dolar der. Biz burada 3.7'leri hedef almışız. Bu kadar da çıkacağını hiç kimse tahmin edemez. Bu yeni coinler için de geçerli. Özellikle yapay zeka projelerinde eğer bu dönem hype'ı güçlü bir şekilde yaşanırsa birçoğunda bu şekilde sıçramalarla karşılaşabiliriz. Bunlar ihtimal. İhtimallerini söylüyoruz ki bizler de stratejimizi bunun üzerine bu şekilde hazırlayalım ve hazırlıklı olalım. Görmüş olduğunuz gibi an itibariyle video ibaremizi de bıraktık 2.88'e. Yukarı hedeflerim TP1 11 dolarlar, TP2 ise 23 dolarlar olur. Ama unutmayın, bir miktarda şu bölgede taç bölgesinde kar almayı unutmayalım. Evet, Binance Global'de bir diğer yapay zeka coinlerinden doğrudan adı bu şekilde AI. Mustafa hocamızın geçenlerde sormuş olduğu bir coin. Görmüş olduğunuz gibi bunu da bu şekilde beklerim ve daha yukarı hedeflerin de gelme ihtimalini unutmayın lütfen. Yani çok rahat bir 10 dolarları görebiliriz. 10-15x gitse bu değerleri haliyle yakalamış oluruz. Evet, bir diğer yapay zeka projesi POND. Bu da Binance'e girdiğinde 0.13'lerden başlayıp 31 sentlere kadar yükselmişti. Ama şu an için 2 sentlere kadar düşmüş. Eğer bu döngüde silinip gitmezse bu büyük boğada, bunda da bu şekilde bir fırsat görmekteyim. Bakın şu bölgenin gelmesi 20x demektir. 20x zaten bu büyük boğa için çok büyük bir rakam değil açıkçası. Gelir mi gelmez mi bilemeyiz. Yine aynı stratejiyle yukarı yönlü stopları güncel tutaraktan gitmemiz gerekecek.
Hazır piyasa daha ciddi anlamda yol almamışken böyle sepetinize dahil etmek istediğiniz projeleri küçük bir araştırma yapın internette. Bakın bakalım üzerine neler söyleniyor, neler yazılmış, ne gibi bir sorunu çözmek istiyor. Ona göre de dağılım yapabilirsiniz. Tabii ki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Evet, bir diğer proje ise NMR. NMR de Binance Global'de olan bir yapay zeka projesi. Bu geçen turlarda da bunu trade etmiştik. Hatta birazdan oradaki örneğe de geçeriz. Görmüş olduğunuz gibi en son bunu 13.59'larda güncellemişiz. Şu anki fiyatı 26. TP2 187 daha yukarı değerlerde gelebilir elbette. Şu an için harika alım noktalarında dolaşıyor. Kijun'u geçmişiz artık. İlk yükseleceğimiz nokta bulutun buradaki bu düz hattı 32 dolarlar civarı. Belki burada bir tur dalgalandırıp tekrardan kırılım gelebilir. Belki de doğrudan kırılım gelip buluta retest yapabiliriz. Bunun bir garantisi var mı? Yok. O yüzden stratejiyle gitmek zorundayız. Eğer bu bölgede giriş yapıyorsam burada belki kar almayabilirim ama TP1'e doğrudan bırakırım. İlk alacağım karı ki 4x gibi bir kar alayım. Ondan sonra TP2 ve yukarı yönlü Fibo değerlerini devam ettiririm. Bakın 1.618'de 240 dolar yazıyor ve yukarıya doğru ta 672 dolarlara kadar hedefleri var. Tabii ki gelir mi gelmez mi bunun bir garantisi yok ama stratejimiz burada gerçekten çok kıymetli. Gelin bu örneği de direkt burada yapalım. Bakın burayı bir zoomlayayım, biraz büyütelim. Bakın bu bölgede tam 2021'in başları burada küçük bir çanak oluşumu yapmışız. Şu tepeyi almayıp bir tık geriden almışım. Yani stratejimi ben bu şekilde uyguluyorum. Buranın derinliği ise bize 61 dolarları vermiş. Yani şuradaki değeri vermiş. Bu değer gelmiş. Bu değerin gelmesiyle birlikte bakın şurada inanılmaz güzel bir fitil atıp burada daha büyük bir çanak oluşturup burada tekrardan derinliği kadar üzerine koyduğumuzda biz burada şu değerleri yani 114 dolarları beklemişiz ama tam o noktaya da gelmemiş, 97'den tekrardan dönüş sağlamış. Bakın şu dip bölgelerden girip bizim ilk alacağımız hedef 41 dolarlar, sonra 61 dolarlar, varsın 114, 116'lar gelmesin. Buradan dönüş sağlamasıyla birlikte stoplarımızı patlatabiliriz. O yüzden bu şekilde ani dalgalanmalara, ani volatil çöküşlere karşı da eğer şu üst tarafta kar almayı başardıysak bir sonraki alacağımız karı stopla takip edebiliriz. Bu turda ise NMR'in 187 dolarlık bir hedefi var ama yapay zeka dönemi olduğu için bu değerlerin de çok üstü gelme ihtimali mümkün, neden olmasın. Bir diğer proje Pala Network. Bakın burada da üçlü dip var. Dilerseniz bir çanağı buraya yapabilirsiniz ki bu da zaten buranın hedefini getirecektir. Buranın hedefi gelmesiyle buradaki çanak dolmuş olur. Pala Network'ü de bu şekilde beklerim. Şuradaki çanağı silelim, karışıklık yaratmasın. Evet, bir diğer proje PHB yani Phoenix. O da Binance Global'de bir yapay zeka projesi. Bu şekilde bir çanak çiziyorum. Bir tık geriye tutaraktan görmüş olduğunuz gibi onu da bu şekilde beklerim. Burası benim ilk kar alacağım nokta olur. TP1 zaten 3.76. Şu anda videonun çekildiği fiyatta 0.57 civarında dolaşmakta. Burada bir tobo formasyonu görüyorum. Bakın hemen onu da alalım şuranın içerisine. Buranın derinliği şu anda kırılım geliyor arkadaşlar. Buranın derinliği bizi aslına bakarsanız tam bu noktaya getiriyor. Burayla birlikte daha büyük çanak oluşup ondan sonra şu hedefleri beklerim. O yüzden fazla karışıklık olmasın. Doğrudan ben bu hedeften kar almaya odaklanırım ve buradan yukarıya da Fibo ile gitmeye çalışırım. Burada 14'leri de görmekteyiz. Neden olmasın, yani bu değerler çok uçuk değerler değil. Ve sondan bir önceki proje NFP. Bakın burada da büyük bir iğne atılmış 1.88'lere. Şu anki fiyatı 42 sentlerde. Harika alım noktalarında dolaşıyor. Öncelikle şu çanağı tamamlamayı bekleriz. Hiç açıkçası buralarda kar almayabilebilirim. Gerçi burası nereden baksanız 2.5x demektir. Güzel bir değer aslına bakarsanız belki de bir %20'lik kar alınabilir bu bölgede. Daha sonra şu iğne bölgesinde bir miktar daha kar alırım. Eğer geri çekiliyorsa tekrardan yatırım yapabilirim grafiğin düzelmesiyle birlikte. Bu kez burada çıkıp tekrardan dahil ettiğimi burada TP2'de de kar realize edebilirim. Bu tamamen sizin ne şekilde yol almanızla alakalı. Yukarı doğru Fibo değerleri bu şekilde devam ediyor. 8 dolarları görmekteyim. 8 dolara buradan gitmesi nereden baksanız 20x. Aslına bakarsanız bu boğa için neden olmasın? Yani mümkün olma ihtimali yüksek. Ve son olarak da MDT'ye geliyoruz. Bunun birazcık daha geçmişi mevcut yapay zeka coinleri arasında bu 2018'lerde burada Binance'te sergilenmeye başlamış. Bakın 2021'in mini boğasında ta burada 14 sentlere çıkmış. Buradaki dip fiyatımız ise 0.003. Mini boğa ve mega boğa arasında bir çanak yapmışız. Bakın yine burada garanti noktadan bir tık geriden aldığımızda şu derinliği üzerine koyduğumuzda burada tam olarak hedefini getirmiş. Nereden baksanız nokta atışı getirmiş. Şimdi de burada aslına bakarsanız hedef almak için aynısını uygulayacağız. Tam olarak bir çanak görüntüsü olmasa da şu tepeden itibaren alınabilir. Hatta bir garanti şuradan itibaren alınabilir. Ama gelin biz bunu bu mini boğadan itibaren alalım ki hedeflerimiz birazcık daha garanti olsun. Ne için garanti olsun? Kar almak için, çünkü tam böyle ucundan döndüğü zaman tüh keşke oradan kar alsaydım. Aldığım karı hemen diğer coinlere yatırıp orada da katlayabilirdim durumunu kaçırmamak için. Ve burada benim ilk kar alacağım nokta aslına bakarsanız TP2 olur. Sonrasını yine Fibo değerlerle takip etmeye çalışırım. Ya kademeli kar alırım ya da kar alma noktalarına geldikçe stopumu yakına çekerim, öyle beklerim. Belki bir sonraki basamağa gitmek ister. Bu kez bir aşağıdaki, yani burada almak istediğim karı direkt doğrudan da burada almış olabilirim, stopla takip edebilirsem. Buna da bir ibaresini bırakalım bakalım önümüzdeki dönemde ne şekilde seyredecek. Sezon sonu zaten bunları tekrardan bir gözden geçiririz.
Ve hangisini yürüyüp hangisini yürümemiş olduğunda tekrardan bir incelemiş oluruz. Evet, şimdi yapay zeka, daha doğrusu Binance'daki yapay zekaları bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki videoyu da RWA'lara yapalım. Yani yine Binance Global'deki RWA'lara bakalım. Bunların içerisinden 3-5 tane seçsek, RWA'lardan 3-5 tane seçsek ve bu şekilde diğer alanlardan da birkaç tane coin ilave etsek bence sepetimiz sezon sonra çok güzel noktalara gelebilir. Unutmayın, hiçbir şeyin garantisi yok. Hangisinin başına yolda ne geleceği belli olmaz. Ama birkaç tane makro grafik yaptık. Geçmiş dönemlere baktığımız grafiklerimiz de oldu. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel işleyen bir sistemdir. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Yani burası ikili dip olsun, çanak olsun, çömlek olsun, tobo olsun hiç fark etmez. Hepsi derinliği kadar üzerine gitmek ister. Yani daima 2x, 2 ileri bir geri. Bu piyasa bu şekilde ilerliyor. Detaylara takılmayın, hedeflere odaklanın ve stratejinize odaklanın. Geri kalan her şey boş. Diğer bir konu ise arkadaşlar, lütfen dağılım yaptıktan sonra sabırlı olalım. Bütün coinler aynı anda gitmiyor. Önce yapay zekalar, sonra diğerleri, bazen arada anlaşma yapan başka coinler oluyor. Onlar bir anda roketliyor. Sepetinizde olan coin'dan kar almaya özen gösterin ve sabırla sepetinizdeki coin'in sırasının gelmesini de bekleyelim. Böyle boğa sezonda kaybeden çok insan oluyor. Atıyorum mesela bu şekilde bir yükseliş yaptığında bütün piyasa o an bunu konuşuyor. Dolayısıyla elindeki coin daha henüz hareket etmediği için acaba ben bir yerde yanlış mı yapıyorum? Dur bu daha gider diye elimizdekini satıp gidip bunu alıyoruz. Daha sonra bu düzeltmeye başlıyor. Elimizdeki uçuyor. Tüh, bu kez onu kaçırıp gidip bu kez tekrar onu almaya çalışıyoruz. Yani elimizdeki bütçeyi sürekli eritiyoruz. Eritmeyin. 5 coin'a, 10 coin'a, 20 coin'a, belki 30 coin'a dağılım yapın. Bu dediğim 2018'lerde çok kabul görülmüyordu. İnsanlar orada 2-3 tane coin tutuyorlardı. Ben mümkün mertebe 20 coin'a, 30 coin'a dağılım yapın diyordum. Takip edemeyiz diyorlardı ama takip edersiniz. Bakın şu sıralama burada gözüküyor. Bakın en üst tarafta en çok kazananları alıyorum. Bugün DYDX koşuyor. Aynı zamanda CLR koşuyor. Aynı zamanda yapay zekalardan IQ koşuyor. Şimdi bunları takip ediyorsunuz. Bu atıyorum mesela bu ikisi sepetinde var ya da bu üçü sepetinde var ya da Uni'de var, dördü sepetinde varsa o zaman 2-3 gün boyunca bunları takip ediyorsun. Stoplarını güncelliyorsun. Kendi haline bırakıyorsun. Derken 2 gün sonra bu kez Sushi ön plana çıkıyor. ZRX ön plana çıkıyor. Sepetinde varsa bu kez onları takip ediyorsun. 4 yılda bir gelen piyasa arkadaşlar ve bu kadar anlatıma rağmen hala sepetinde, sepet değil de daha doğrusu tek coin'de duran arkadaşlarımız oluyor. İşte o zaman insan biraz üzülüyor ve karışamıyorsun da fazla bir şey yapamıyorsun. Bu onun kaderi diyorsun, tamam diyorsun. Bu insan biraz kaybetmek zorunda o zaman. Hem bakarsınız belki de onun coin'u uçmaya gider. Bu kez de nereden kar alacağını bilemeyecek insanlar. Lütfen bu işi stratejiyle götürün. Strateji sizi gerçek anlamda her zaman koruyacaktır. Çünkü büyük hacim geldiği zaman İnanın ben dahil herkes FOMO'ya kapılıyor. Stopumuz patladığında bizler de inanamıyoruz, diyoruz. Hayır, bu daha devam edecek ama disiplinli olun. Stopunuz patlarsa bırakın patlasın ve kalsın, tekrar giriş yapmayın. Alın o karı, hareketi gelmemiş olan başka coinlere dağıtın. Ama biz diyoruz ki hayır, bakın şu an XRP'ye geldim. Haftalıkta bulutu ne şekilde kırıp ve yukarıya doğru fişeklemiş. Biz diyoruz ki bu harika gidiyor, herkes bundan harika bahsediyor. Ben yanlış coin'de bekliyorum. Gidip o bulutun altında olan coin'u satıp gelip bu tepelerden giriş yapıyorsunuz. Bu doğru bir şey değil. Elinizdeki bütçeyi eritir. Gerçekten bütün paranızı alır elinizden. 4 yılda gelen bu fırsatı lütfen ama lütfen kaçırmayın. Her ne kadar öyle desem de ister istemez yine büyük bir çoğunluğun canı yanacak bu döngüde. 3, 5 ya da 10 arkadaşı bu şekilde kurtarabilirsek en azından bu çekmiş olduğum 150 videonun karşılığını almış olurum, mutlu olurum. Keşke hiç kimse kaybetmese, keşke herkes kazansa ama dediğim gibi kar almayı bilmediğimiz sürece ve kumar mantığıyla yaklaştığımız sürece de bu öyle çok kolay olmayacak. Şimdilik müsaadenizi istiyorum. Bir sonraki içeriğe kadar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da RVA serilerini hızlı bir şekilde gözden geçirelim. Onları bir güncelleyelim. Oradaki durumlarımızı bir görelim. Ben bunun hazırlığını bu geceden itibaren yapmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. ByKush`un önerisi geç olmadan koş. Kaliteli analizler ByKush`ta hep bol. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. ByKush`un önerisi geç olmadan koş. Kaliteli analizler ByKush`ta hep bol.